Korkma, sönmez bu şafaklarda yüzen alsancak, sönmeden yurdumun üstünde tüten en son ocak. O benim milletimin yıldızı parlayacak, o benimdir, o benim milletimdir ancak. Çatma, kurban olayım şehrine ey nazlı hilal. Kahraman ırkıma bir gün, ne bu şiddet bu celal. Sana olmaz dökülen kanlarımız. Sonra helal hakkıdır. Hakka tapan milletimin istiklal. Ben ezelden beridir hür yaşadım, hür yaşadım. Hangi çılgın bana zincir vuracakmış? Şaşarım. Kürtlerin sel gibiyim, ben seni çiğne başarım. Yırtalım dağları, enginlere sığmaz taşlarım. Gardın afu aklını atarmışsa çelik sözlü duvar. Benim iman dolu göğsüm gibi terhattim var. Uzun, korkma. Nasıl böyle bir iman doğar? Medeniyet dediğin tek dişi kalmış canavar. Arkadaş, yurduma alçakları uğratma sakın. Siper et gözdeni, dursun bu hayasızca akın. Doğacaktır sana vaat ettiği günler hakkın. Kim bilir belki yarın, belki yarından da yakın. Bastığın yerleri toprak diyerek geçme. Tanır. Düşün altındaki binlerce kefensiz yatanı. Sen şehit oğlusun incitme yazıktır atanı. Verme! Dünyaları alsan da bu cennet vatanı. Kim bu cennet vatanın uğruna olmaz ki feda? Şu heda fışkıracak toprağı sıksan şu heda. Canı, cananı, Tanrım'ı alsın da. Etmesin tek vatanımdan beni dünyada cüla. Ruhumun senden ilahi. Şudur ancak emeli. Değmesin mağdidimin göğsüne daha mahram gelin. Bu ezanlar şahadetlerin dinin temeli. Ebedi yurdumun üstünde benim inlemeli. O zaman meclise bin secde eder varsa taşın. Her cehennemde ilahi boşanıp kanlı yaşım. Fışkırır ruh mücercet gibi yerden başım. O zaman yükselerek arşa değer belki başım. Dalgalan sen de şafaklar gibi ey canlıkler. Olsun artık dökülen kanlarımın hepsi helal. Ebedi yapsana yok, ırkıma yok izmihlal.